Sihri yaşamak gibisi yok. Saklanamaz imkanı yok. Biz bizleriz ve sihirliyiz. Güçle dolu perileri. Sanki ışıktan ok gibi. Gerçek yokmuş sanki.
Büyüleyici spiral. Büyüleyici spiral. Büyüleyici spiral. Kayıp fırtınası. Oh. Ben parçalayacağım. Büyüleyici spiral. Sihrim onu etkilemiyor. Bu onu biraz yavaşlatır. Güneş bumerangı. Güneş bumerangı.
Sonbahar girdabı.
Güneş bumerangı. <laughs> Parlak ayna. Gel eli. Parlak ayna. Parlak ayna.
İşe yarıyor Stella. Işıklı kürelerini sevdi.
Bekle. Ha. Etobur çiçek ayağımı kaptı. <laughs>
Çok güzel oldu Stella. Nereden bildin?
Bilmiyordum aslında. Ama bunun bilmecedeki özgüven mücevheri olabileceğini düşündüm. Ben de denedim. Ve işe yarıyoruz. Hadi gel bakalım.
<laughs> Stella.
Vay canına. Alın bakalım.
Harika.
<laughs> Bayıldım.
<laughs> Evet, tam.
Tamam, geldik. Hazır ol. Hey Bloom, tebrik ederim. Tek mücevher kaldı. Tut şunu, defile başlamak üzere. Bu ilk elbisem günümüzün perisiyle ilgili vizyonumu özetleme. Bunun adı da dik başlı. <laughs> Ee, hediyelere bayılırım.
Evet.
Herkes hediyeye bayılır.
Herkes hediyeye bayılır.
Pekala, kırmızı ve yeşile bürünebilirim. Ama pembeyle mavi nasıl? Aa, turuncu ve e, mor olsa ve de sarı olsa nasıl olur? Önce bize şapka gerek.
Madem Domino'nun yeniden doğuşunu kutluyoruz, şuna ne dersiniz? Vay canına.
Çiçekler.